Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü menümüzde de balık, hamsi. Temizledik. Gelinimle koyduk, pişiyor. Çayımız da hazır. Salatamı da gelinim yapıyor. Bir tava daha olur elle hamine. Hamsinin kilosu da bayağı bir ucuzmuş ha. Ucuz olur mu arkadaşlar? iki yüz elli liraymış gerçekten. Tabii ki e, bir gün önceden de balık alacağım deyince yavrum tatlısız olmaz. Baklava yaptım.
Oo, ne güzel olmuş.
Afiyetle yiyin.
Eline koluna sağlık.
Hele hele şuna şuna. Çıtır diye bak. Duymadın mı sesini? <laughs> Böyle de kapatıyorum. Şuradan eşim yedi. Dayanamadı tatlıya. Bak buna sözünün de şunu yakarak da. Ben daha kızarsın çevireyim.
Alttaki demir de dönüyor bu arada, biliyor musun?
O yerinde değil mi ki ne?
Dönüyor.
Ne ne babacağımış? Tövbe estağfurullah. Yeter mi kızarmış? Yok şurada.
Aziz Allah.
Öğlen ezanı okunuyor.
Ben şu salatamı bitireyim. Bahçeden yeşil soğanla maydanoz topladım geldim.
Yazın o kadar yeşermediydi mübarek soğan.
<laughs> Bugün hava yağışlı. Birazcık yağmur yağdı Allah'a şükür.
Ya Allah Allah.
Salatamı da yaptım. Şöyle biraz da soğan söğüş yapacağım. Biz bugün doğru düzgün kahvaltı da yapmadık.
Niye?
Domates biber kızarttıydım. O da çok acıymış.
Biberler koyu yeşiller şey, sihir gibi oluyor ne açayım.
Bir de yumurta haşladıydım. Yumurtayı yiyebildik sadece.
Yumurta doktor tara.
Ver ben atayım.
Evet.
Bak işte mesela şuradan şu tarafa döndüm ya, hemen başım dönüyor.
Pek mi kısmışsın kız şunu?
Beş tane mi attın, dört tane mi?
Dört, üç, üç, üç buçuk at yeter.
Aa, dört tane attım.
Yeter o zaman, çok atmış. Çaya da zam gelmiş. Defterle bak ne olduysa. Her gittiğimizde sebep belki çok alır çayı. Şu biberden alayım ha, suyu yaparsam bunu sıcak olmuş ki nasıl mayışması. Mısır unuyla da yapıyor bazıları da ununla daha güzel oluyor.
Mısır unuyla sadece biraz çıtır oluyor. Yani tek farkı o bence.
Oldu bitti, biz bununla yaparız, alıştık. Bunlar dönmüş. Azıcık daha ısınca şunu hemen halledelim, onu koy. Onlarla.
Bunlar güzel pişmiş ya.
Tadı güzel olmuş mu?
Bak şu pişen daha iyi.
Servet Eymen. Al şu eline de ye hadi.
Hepsi de güzel oldu ki. Çevir çevir pişti ya. Servet.
Ne lan?
Balıkları temizlerken duygulandım.
Ne abi?
Rahmetli abim hep balık severdi ya. Eh, yalan değil.
Bitti mi?
Evet.
Bitti.
Evet, evet.
Az bir tuz atacağım şuna, yağ koyacağım tamam.
Değil.
Tuzunu böyle.
Servet Eymen. Al. Al. Bak.
Çocuğa doğmuş gibi Allah niye diyorsun? Al oğlum desene.
Ha.
Yeter gari.
Sesini kıs oğlum. Oğluma mı düşüyor?
Buraya.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Gel. Hadi.
Hadi bize afiyet olsun.
Tamam mı hadi demişsin.